Kaan. Peki bir rakam birden ona kadar bir rakam söyle.
Efendim abi.
Şu an hemen. Hemen içine doğması lazım hemen.
dokuz.
E benim bir
Hem okula para, hem dershaneye para.
dokuz.
Hep money, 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 money.
Sıfır dokuz.
Hocam senin Necom gibi samimi biri olacağını düşünüzden abone yüksek bışatmak isterdim ama evlilik durumu var avaldı inşallah küçüktür işareti üç.
Ya hayır abi, ona bana alet etmeseydin ya beni. Abi.
Kaan. Kaan.
Are you fucking serious? Are you fucking serious?
Tüm şansını burada bitirdi Kaan ya.
Bir de abi iyi bir jungle istiyorum.
O yok, o yok.
Abi orada
Burası karışacak, vaziyet alın.
<laughs> ne güzeldi lan o. O kadar net geldi ki. Abi. Kaan inanılmazsın ya.
Tam ortasında durdu ya, inanılmaz. Ama hakikaten de içimden dokuz geçmişti yani.